Selamlar değerli izleyiciler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadı damağınızda kalacak hem pratik hem çok lezzetli bir tarif paylaşacağım. Evde bir yumurtanız varsa bu tarifi mutlaka deneyin. Benim gösterdiğim tarifler videodakiler iki kişiliktir, bilginiz olsun. Bir parça salam, bir parça kaşar peyniri, bir yumurta, bir kıvırcık, bir parça kıvırcık ve iki parça tost ekmeği yeterli bir kişi için. Öncelikle uygun bir tabağın içerisine bir yumurtamızı kırıyoruz. Tuz, karabiberi ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Benim yumurtam büyük olduğu için bir tane yumurta kullandım arkadaşlar. Yumurtanız küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Diğer taraftan tavamızı hafifçe yağlayıp ocağın üzerine aldık. Orta ateşte birazcık ısıttıktan sonra çırpmış olduğumuz yumurtalarımızı tavanın içerisine döküyoruz. Ardından kenarlarını bıçakla kesmiş olduğumuz tost ekmeğini yumurtalarımızın içerisine ekleyip dört beş saniye sonra tersini çeviriyoruz. Şimdi yumurtalarımızın pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Üzeri kuruduktan sonra tersini çevirip biraz da diğer tarafını pişireceğiz. Size tarifte göstermiş olduğum malzemelerden kullanmadığınız bazı şeyler varsa oradan onları çıkarıp onun yerine başka şeyler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler domates de ekleyebilir. Damak zevkinize göre kendiniz karar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumurtamız da pişmiş oldu. Şimdi tersini çevirelim ve birazcık diğer tarafını pişirelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Tekrar tersini çevirdikten sonra kenarlarını katlıyoruz ve üzerine ince bir şekilde kesmiş olduğumuz tam yağlı kaşar peyniri ekleyip bir parça salam, bir parça kıvırcık ve birazcık da ketçap ve mayonez dökeceğim arkadaşlar. Siz kullanmıyorsanız eklemeyebilirsiniz tabi. Ama çok lezzetli oluyor, bilginiz olsun.
Evet, ketçap ve mayonezimizi döktükten sonra ikiye katlıyoruz. Daha sonra servis tabağına alıp size yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey olmuş oldu arkadaşlar. Malzemeleri aşağıda açıklamalar kısmında da belirteceğim. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şeyler olursa da yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Anında cevaplıyorum. Şimdi bıçakla kesip size daha yakından göstermek istiyorum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın gelişmesi için ve sizin de birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamanız için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.